Trafik hayatımızın önemli bir parçası. Hele büyük bir şehirde yaşıyorsanız, hele İstanbul'da yaşıyorsanız trafik maalesef e, zamanınızın da büyük bir bölümünü alan bir gerçeklik. Dolayısıyla o trafiğin düzenli olup olmadığı, o trafiğin canımıza kastedip e, kastetmediği bizim için önemli. E, en büyük sorun tabii ki hız. Sonrasında beraberinde gelen kural ihlalleriyle birlikte maalesef trafik can alıcı bir canavara dönüşüyor. Bu canavar çok uzun yıllar önce hatırlarsınız trafik canavarına dair kamu spotlarını. O zamandan bu zamana çok önemli bir yol kat etmiş değil maalesef. Ee, ülke gelişiyor ya hani, büyüyoruz, dünya ile yarışıyoruz. Avrupa'nın bizi kıskandığı bir takım konu başlıklarımız var. Öyle rivayet ediliyor. Dolayısıyla hani bazı gelişmeler bekliyorsunuz. Mesela en basitinden trafikle ilgili düzenlemelerin artık belirli bir standardın üzerine geçmesini, buna dair kazaların, can kayıplarının, mal kayıplarının belirli bir standardın altına düşmesini bekliyorsunuz. Gelişmişlik örneği olarak, gelişmişliğimizin göstergesi olarak, ama öyle olmuyor. Trafikte Haklarım Derneği aşırı hızın yarattığı riske dikkat çekmek için e, hızlarıyla bilinen, aslına bakarsanız Türk Yıldızları ile sosyal sorumluluk projesi yaptı. Şimdi haberi izleyelim. Sonrasında konuyu burada genişçe masaya yatıracağız.
Hızlı uçmak en büyük tutkum. Yere indikten sonra hız tutkum mu gökyüzünde kaldı.
Ses hızını aşıyor olmaları Türk Yıldızları'nın saatte bin iki yüz otuz beş kilometre hızı aşıyorlar gösterilerinde. Ee, bu fikirden yola çıkarak, e, ters köşe derdimizi anlatalım istedim.
Ses hızını aşan süratleriyle gökyüzünde nefes kesen Türk Yıldızları aşırı hızın karayolunda yarattığı risklere dikkat çekmek için direksiyon başında uyardı. Trafikte can kayıplarının önüne geçmek mümkün dediler.
İyi bir pilot ve sürücü olmak, kurallara uymak, limitlerini bilmek demektir.
Trafik kazalarındaki ölümlerin ve ciddi yaralanmaların bir numaralı nedeni aşırı ve yolun yapısına uygun olmayan hızdır. Aşırı hızla mücadele edebilmek için kampanyamızı hazırladık. Bu acıyı yaşayan binlerce kişiden sadece biriyim. iki bin on iki yılında on sekiz yaşındaki kuzenim Gökhan Demir karşıdan karşıya geçmeye çalışırken aşırı hızla hatalı sollama yapan ehliyetsiz bir sürücü yüzünden ne yazık ki hayatını kaybetti.
O acıyı en derinden yaşayanlardan biri Trafikte Haklarım Derneği kurucusu başkanı Yasemin Usta, trafikte aşırı hızın yarattığı risklere farkındalık oluşturmak için harekete geçti.
Ülkemizde iki bin on beş ve iki bin yirmi bir yılları arasında trafik kazalarında kırk dört bin altı yüz otuz üç canımızı kaybettik. Trafik kazalarında ölen insan sayısı Beşiktaş Stadyumu'nun kapasitesinden ne yazık ki daha fazla.
Trafikte Haklarım Derneği herkesi hayattan hızla uçma sloganıyla kurallara uymaya davet ediyor.
Sen de benim gibi aracını kullanırken hız limitini aşma, hayattan hızla uçma.
Söz verdiğimiz gibi bu hız meselesini daha genişçe masaya yatırmak için az evvel de haberde izlediğiniz Yasemin Hanım'ı, Yasemin Usta'yı stüdyomuzda ağırlayacağız. Hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Hoş bulduk.
Buraya gelme hikayeniz biraz haberde bahsi geçti. Ee, aslında bu dertten canınız yandığı için Trafikte Haklarım Derneği'ni kurdunuz ve bu anlamda bir hak mücadelesi başlattınız. Öncelikle keşke böyle olmasaydı. Ama yine de güzel bir mücadele veriyorsunuz ve bu anlamda ne yaptığınızı merak ediyoruz. Biz sabah erken saatlerde buraya çıkarken pek çok kaza haberinden bahsediyoruz. Ama bizim yayın akışımızda dahi bu haberler standartlaştı. Yani belki izleyici nezdinde de aynı şekilde ama ateş düştüğü yeri yakıyor. Siz de ateş düşen evlerden bir tanesinden çıktınız bu yola.
Maalesef.
Ee, ve bildiğim kadarıyla son dönemde yine benzer bir e, durumla sınanıyorsunuz.
Acı yaşadık, yine sınanıyoruz.
Ee, buyurun lütfen.
Ee, kuzenimi kaybettikten sonra acıdan sosyal faydaya bir yolculuğum başladı. iki bin on beş yılında Trafikte Haklarım Derneği'ni kurduk. Ee, geçen sene de az önce haberde izlediğiniz trafik güvenliği kampanyasını, çünkü bir numaralı trafik kazalarının nedeni aşırı hız. Ama geçtiğimiz ayda yine hızla maalesef tekrar bir acıyla sınandık. dört Ocak tarihinde Bursa'da yaşayan beş aylık hamile kız kardeşim sabah saatlerinde ağlayarak beni aradı. Abla, trafik kazası geçirdik kızımla birlikte. Ambulanstayız, ne olur çok acil gelin. O an şok oldum. Hani tekrar aynı acıyla sınanmak, hani kaza hakkında bilgim yok, sağlık durumları hakkında bilgim yok. İstanbul'dan Bursa'ya nasıl gittiğimi bilmiyorum. Ee, kaza şöyle oluyor. Ee, aracıyla kızını okula götürüyor. Park ediyor. Otoparktan okul kapısına girişine yürürken e, hızla bir sürücü çarpıyor. E, aracın önü okul önünde.
Okul önünde.
Aracın önünde belirli bir süre sürüklüyor. Kız kardeşimi aracın sağ tarafından yere savuruyor. Yeğenimi diğer bir duran araca çarparak arada sıkıştırıyor ve duruyor. Yaşamaları ve şu an hayatta olmaları bizler için mucize.
Çok şükür.
Çok şükür. Yani şu an çektikleri acılara şükrediyorum çünkü hayattalar diyorum.
Kaza neden olmuş?
Kaza neden olmuş? İfadesine göre, sürücünün verdiği ifadeye göre bu araç yıkama kağıtları var. Paspasa koyuyorlar. Aracı çalıştırdıktan sonra ayağını rahatsız ettiği için almak için eğildiğinde gaza basıyor ve hiçbir şekilde görmüyor kardeşlerimi.
Bu gerçekten e, benim de bir hani şoför olarak direksiyon başına geçtiğimde çok rahatsız olduğum bir durum. Aracınızı götürüyorsunuz, yıkatıyorsunuz. Sonrasında ön koltuklara, genelde ön koltuklarda ayak altına birer tane kağıt konuyor.
Bu hani ayağınızın varsa çamuru, pisliği, ısla suyu altında oraya gelsin. Temizlenmiş araç kirlenmesin diye yapılan bir şey ama kayıyor. Onlar kaydığı için de sizin pedala basmak için orada tuttuğunuz ayaklarınız maalesef e, verdiğiniz yönergeyi almayabiliyor. Ve bu gerçekten trafik için çok riskli bir şey. Belki de buna dair bir kural çıkartılması ve özellikle şoförün ayağının altına bu kağıtların koyulmaması gerekir diye düşünüyorum. Ben arabamı yıkattığım anda onu alıyorum ve direkt çöpe atıyorum. Tabii bunu seyir halindeyken yaparsanız
Çalışır vaziyetteyken yaptığınızda, yani biz üç canımızla sınandık. Ee, bebek için düşük riski vardı. Kardeşim hamile olduğu için hani çok kısıtlıydı müdahaleler. Yeğenimin şu an bacağında üç kırık var, platin var. Tekrar operasyon geçirecek. Travmatize durumdalar. Yani hiç kolay bir şey yaşamıyoruz. Maddi manevi çok zor bir süreç geçiriyoruz. E, bir de şimdi hukuki sürecimiz başlayacak. Bunun için de e, harçlara da zaten zam geldi bildiğiniz üzere yargılamada. E, kırk elli bin lira gibi minimum öngördüğüm bir avukatlık ücreti, bir hukuk mücadelesi başlattığınızda yani bir mağdursunuz ve hakkınızı arayabilmeniz için belirli bir e, bedel ödemeniz gerekiyor.
belirli bir imkan seviyesinde maddi güce sahip olmanız gerekiyor.
Gerçekten bunu olmanız gerekiyor. E, bu çok acı. E, işin diğer boyutu, hani bunu yaşayan binlerce, milyonlarca kişiden biri olduğumu biliyorum. Yani iki bin on beş ve iki bin yirmi iki yılları arasında yaklaşık elli bin canımızı biz kaybettik.
Buna dair grafiklerimiz hazır. E, Trafikte Haklarım Derneği'nin yaptığı çalışmaları da ekranda daha görsel hale getirelim istedik. iki bin on beş iki bin yirmi iki dediniz değil mi siz de? O bilgi bu.
Evet, evet.
E, istatistikler şöyle: bir buçuk milyona yakın ölümlü ve yaralanmalı kaza yaşanıyor.
TÜİK istatistikleri.
bir milyon dört yüz kırk yedi bin yedi yüz otuz beş sevgili izleyenler. TÜİK istatistikleri değil mi?
Evet, evet.
E, kırk dokuz bin sekiz yüz altmış iki kişi, yaklaşık elli bin kişi bu kazalarda yaşamını yitiriyor. iki milyon üç yüz bine yakın kişi yaralanıyor. Engelli bilgisi yok.
Yok. Ee, bu vefat eden kişi sayısı Beşiktaş'ın veya Fenerbahçe'nin stadyumunun tam kapasitesini düşünün. Bir stadyumun kapasitesinden daha fazla dolduracak kadar can kaybediyoruz ama trafik terörüne kimse dur demiyor.
Dolduracak kadar.
Hiçbir siyasetçiden bu zamana kadar hani trafik kazalarını da durduralım, buna yönelik bir söylem duymadım, görmedim. Yasalarımız maalesef caydırıcı değil hiçbir şekilde. Yani bir kişinin ölümüne neden olunduğunda iki ila altı arası taksirle bir e, ceza takdir edilebiliyor. Birden fazla ölüm varsa iki on beş yıl arası bir uygulama var. E, yani bir e, nasıl diyeyim, bunları hakimler takdir ederken Genelde işte alt sınırdan takdir ediyor. Kusur ağır olduğu durumlarda bile cezalar ertelenebiliyor, adli para cezasına çevrilebiliyor, hükmün açıklanmasının geri bırakılması, denetimli serbestlik derken cezaların hiçbir caydırıcılığı yok. Zaten infaz yasası devamlı değiştirilip duruyor. Kanun hükmünde kararnameyle değiştirildi, infaz azaltıldı. Yine pandemiyle birlikte bu sefer e, iki bin yirmi yılında infazda yine değişiklikler yapıldı. Bundan dolayı altı yılın iki bin yirmi yılı öncesinde cezaevinde kalma süresi hiç yok. Yani iki bölü üçten koşullu salıverme oranı bir bölü ikiye indirildi. Son üç sene denetimli serbestlik, otuz Mart iki bin yirmi tarihinden önce işlenen trafik suçlarının hepsi affedildi. Devlet kendine karşı işlenen suçları affedebilir, affetmeyebilir. Takdir devletimizindir. Ama vatandaşa karşı işlenen suçlarda suçtan zarar görenler olarak biz bunların affedilmesini istemiyoruz. Hiçbir şekilde.
Siz affetmiyorsunuz yani.
Yani ben affetmiyorum. Hani bir adalet duygusu yerine gelsin. Çünkü caydırıcı cezalar olmadığı sürece trafik suçlularını cesaretlendiriyor. Bu ülkede birini öldürmek istiyorsanız silaha gerek yok. Arabayla vurun kaçın cezası yok deniyor. Bu söylemleri biz ancak caydırıcı cezalarla değiştirebiliriz.
Peki sizce tek çaresi cezaların caydırıcı olması mı?
Ya eğitim kısmında İçişleri Bakanlığımız çocuklarımıza, milyonlarca çocuğumuza ulaştı ve eğitim veriliyor. Bir kere eğitim sürdürülebilir ve hayat boyu. Bunu ne kadar içselleştirdiğimizi biz bilmiyoruz. Fakat yurt dışında da yasaları incelediğimizde daha caydırıcı cezalar geldiğinde bunun ölüm ve yaralanma oranının düşmesine katkı sağladığını biliyoruz. Çünkü baktığımızda istatistiklere ölümlü yaralanmalı trafik kazasına neden kusurlara yüzde seksen yedi neredeyse sürücü, yüzde dokuz yaya, yüzde bir yolcu. Yani trafik kazalarının yüzde doksan yedisi insan kaynaklı. Yani bu demek oluyor ki insan kaynaklı önlenebilir, karşı tedbir geliştirilebilir ve öngörülebilir. Sadece trafik kurallarına uyarak bu kazaların, can kayıplarının, yaralanmaların ve sonrasında yaşanan bu acıların birçoğunu önleyebiliriz. Ama birçok ülkede bunların hepsi daha caydırıcı cezalarla oluyor. Yani altı senenin hiçbir şekilde içeride kalma gibi bir durumu yok iki bin yirmi yılı öncesi. Kamuoyuna yansıyan haberlerden hatırlarsanız Emrah Serbest üç kişinin ölümüne neden oldu iki bin on yedi yılında.
Hı hı.
on üç yıl bir ceza aldı. Bu çıkan son infaz yasası sayesinde üç yıl yattı ve dışarı çıktı. Son dönemde yine infial yaratan Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu motosikletli bir kuryeye çarptı. Ölümüne neden oldu. Taksirle ölüme neden olmaktan iki buçuk yıl gibi bir ceza aldı. yirmi yedi bin liraya Para cezasına, adli para cezasına çevrildi. Bakın asli kusurlu hallerde bile para cezasına çevirmek, yani biz trafikte taksitli ödemelerle binlerce canı öldürebiliyoruz. Bu yani para cezası verilmesi gerçekten hani çok can yakıcı bir şey.
Çok can yakıcı değil mi?
Hani bu kadar ucuz olmamalı. Para cezalarını bile alt sınırdan günlük takdir ediyorlar. Hakimler takdir yetkisini orada bile alt sınırdan kullanıyor. yirmi yedi bin lira e, yirmi dört eşit taksitle ödeyecek. Ya bunu benim vicdanım, mantığım, aklım gerçekten almıyor.
Evet, benim de almıyor gerçekten. Ee, şunu söylemek istiyorum. Sizce, siz bu işi takip etmeye başladığınızdan bu yana burada bir azalma var mı? Yani aslında şunu sormak niyetindeyim. Bizi yönetenlerin böyle bir niyeti var mı? Yani biz trafikteki can kayıplarını, mal kayıplarını azaltalım gibi bir niyet seziyor musunuz bizi yöneten insanlarda?
Niyet var ama daha hızlı aksiyon almamız gerektiğine inanıyorum. İçişleri Bakanlığımız bu konuda hani ciddi çalışmalar yapıyor ama bütün bakanlıkları, bütün paydaşları etkileyen multidisipliner bir alandan bahsediyoruz trafik güvenliği. Yani milli eğitimin daha iyi sürücü kurslarında bir eğitim alınmasından başlayıp işte Sağlık Bakanlığı'nın ambulansın olay yerine çok hızlı gelmesi, hani beni ilgilendirmiyor diyebilecek bir insan, yani trafiğin hepimiz günün sonunda bir parçasıyız. Yolcu, yaya, sürücü olarak. Yani güvenli trafik hepimizin hakkı ve bu bütün bakanlıkları ilgilendiren bir şey. Ee, Cumhurbaşkanlığı Genelgesiyle Karayolu Stratejisi eylem planı hazırlandı. iki bin yirmi dört iki bin yirmi yedide bütün bakanlıklara ilgili paydaş. Ee, bu paydaşlardan biri de derneğimiz ee, ve caydırıcı cezalar gelmesi konusunda bir hedef kondu. Umarım bu hedef için bütün bakanlıklarımızla çok hızlı bir şekilde çalışırız, aksiyon alırız. Sadece benim endişem son yargı paketinde yine infazda veya neler değişti. Genelde istisna suçlar var, affedilmeyen, ama trafik suçları hep affediliyor. Yani görüyorsunuzdur bütün siyasilerimiz ehliyet affını konuşuyor. Niye biz hep trafik suçlularını affetmekten yanayız? Yani jandarmamız, trafik polisimiz o kadar ceza kesmek için bir emek veriyor, caydırıcı olsun, canımızı korumak için uğraşırken bir tarafta da bir şeyleri affettiğinizde bu suçluları cesaretlendiriyor. O yüzden
Acaba oy olarak mı geri dönüyor onlara seçim öncesinde?
yani bilmiyorum, birçok partinin milletvekiline baktığınızda Twitter'da, gündemde, söylemlerinde bir ehliyet affı var. Yani siyasi kaygılar olabilir tabii ki.
Peki kazaları ha, kazaları engellemeye yönelik bir e, yaptırım, işte cezaların daha caydırıcı hale gelinmesi, bu anlamda kapsamlı ve multidisipliner, pek çok farklı disiplini içine alacak şekilde e, projeleri vaat etmeleri e, onlara oy kazandırmaz mı sizce?
Toplumda bu bilinç yok. Yani trafik kazası geçiren ünlülere bile hani kapısını çaldığımızda, bir kampanya yaptığımızda paylaşır mısınız, destek olur musunuz dediğimizde çok kanıksanmış. Herkes kabulleniyor. Bir kader anlayışı hakim. Kadere ben de inanıyorum. Ama hani hızlı giden bir aracın önüne o zaman geçelim, kaderimizde varsa yaşayalım. Bu böyle bir şey değil ki. Yani herkes trafikte suç işlediği için inanın spotlarımızda oynayacak insan bulamıyoruz. Hani trafik suçu olmayan biri. Hani çok sorguladık. Hayvan haklarına sahip çıkıyorlar, kadın haklarına. Trafikteki haklarımıza niye sahip kimse çıkmıyor? Niye bize gerçekten hak ettiğimiz desteği bu kadar herkesi ilgilendiren, yani sizin buraya gelebilmeniz bile hani güvenli bir trafikle, yani bütün sorunlarla şu an seçim için araçlar geziniyor.
Mümkün.
E, seçim kampanyası için müziklerini çalıyorlar, bangır bangır her yerdeler.
Orada bile trafik var.
Onda bile trafik var. Yani güvenli bir şekilde bütün sorunları çözebilmemiz için bizim en temel trafik güvenliği sorunumuza hak ettiği önemi toplum olarak verebiliyor olmamız lazım.
<laughs> Her yerde trafik.
Yani çok zeki, ülkede çok güzel işler yapmış insanlara bakıyoruz. Trafik güvenliğini tehlikeye sokma suçuyla övündüğü videoları var bu insanların.
Evet.
Ve altına gelen yorumları okuduğumda diyorum ki nasıl bir akıl tutulması? Övünüyor insanlar, bunlar da övünülecek hareketmiş gibi. Aa ne kadar güzel, süper, çok havalı.
Çok havalı.
Ya hızla övünülmek hani bilmiyorum. Trafiğe geçince o koltuğa diyorum ki I Q'ları mı düşüyor insanların? Gerçekten bunu merak ediyorum. Yani yollar hepimizin, hani araçlar sizin olabilir. Hani e, ama yollar hepimizin.
Ama yollar hepimizin.
Yani hepimize birbirimizin haklarına trafikte saygı gösterdiğimizde bu sorunları konuşuyor olmayacağız. Ben yaya olarak bana yol veren araçlara teşekkür ediyorum, minnet duyuyorum falan. Ya olması gereken bir şey olduğunda şaşırıyorum. Yani iki bin yirmi dört yılında bunları konuşuyor olmamız bizim hala çok acı ve ben gerçekten bir sevdiğimi daha trafik kazasında kaybetmek istemiyorum. Çok yoruldum.
Evet, anlıyorum. Ee, siz canınızın yandığı yerden bir sosyal fayda yaratmaya gayret ediyorsunuz. Acınızı dönüştürüp aslında topluma faydalı bir e, oluşuma imza atmışsınız. Bu anlamda tebrik ediyorum ama tabii hem başsağlığı dilemeliyim hem geçmiş olsun demeliyim yaşadığınız son kız kardeşiniz ve yeğeninizle ilgili kazaya dair. Ee, takip edelim bu konuyu hep birlikte. Bu çünkü dediğiniz gibi aslında kader olmamalı. Kader anlayışıyla bakılan bir durum olmaktan çıkmalı trafik kazasında yaşanan ölümler. Bununla ilgili bizim de birer seçmen olarak, çünkü genellikle bizi yönetenler bizi vatandaş olarak değil seçmen olarak, oy deposu olarak görüyorlar. Bizim de seçmen olarak sesimizi yükseltmemiz lazım. Hızla sandığa dedik biz. Hızla kısmı belki sizi irite edebilir hıza karşı olduğunuz için. Ama hızla sandığa giderken bunu da aklımızın bir kenarında tutalım. Bu konuda da bir talep e, yöneltmemiz gerektiğini hatırlayalım istedik. Yasemin Usta yayın konuğumuzdu. Varsa son sözünüzü alacağım.
Yani ben buradan e, Cumhurbaşkanımıza, Sayın Cumhurbaşkanımıza seslenmek istiyorum. Yani bu konuyla ilgili kendisiyle görüşmek istiyorum. Randevu talep ediyorum sizlerin aracılığıyla. Eğer sesimi duyup randevu talebimi kabul ederse çok sevinirim. Tüm trafik mağdurları adına da daha caydırıcı cezalar gelmesini istiyorum. Çünkü bu orta ve uzun vadede istatistikler de onu gösteriyor. Yurt dışındaki araştırmalar da ölümlü yaralanmalı kazaların düşmesine neden olacaktır bu oranların.
Hı hı.
Hepinize hani trafik kurallarına uymak ya da uymamak aslında bütün mesele bu. Bunları engellemek bizim elimizde. Lütfen birbirimize saygı çerçevesinde yaşam hakkımızı tehlikeye sokmadan.
Trafikte beyefendilik, trafikte hanımefendilik, yani böyle hızlı olmak, kural ihlali yapmak, bunların hiçbirisi size prestij katacak bir durum değil. Tam tersine ne kadar hanımefendi, ne kadar beyefendi davranışlar içerisinde oluyorsanız, yaya, sürücü veya yolcu olarak fark etmez. Bu sizin mertebenizi, akıl seviyenizi, zekanızı, ne kadar ahlaklı olduğunuzu, ne kadar e, sağduyulu olduğunuzu gösteren bir durum. Bu bir gelişmişlik göstergesi aslında, hem bireysel olarak hem de toplumsal olarak. O yüzden Yasemin Usta'nın bize bugün aktardıkları bizim için önemliydi sevgili izleyenler. Ben konuğumu uğurlarken siz reklam arasında lütfen düşüncelerinizi bize yazın. Sonrasında hızla devam.